Boyun kaç? B. Kilon kaç? C. Yaşın kaç? D. Saat kaç?
D. Saat kaç? Son karar.
Tarafından ekmek arasına konularak satılan yiyecekler arasında genellikle hangisi olmaz? A. Köfte. B. Balık. C. Sucuk. D. Maraş dondurması.
D. Maraş dondurması. Son karar.
Ekmeğin arasına bir Maraş dondurması koyup satmayı deneyecektir. Belki de güzel olur, bilmiyoruz.
Bilemiyorum.
Barajı geçtik. yedi bin beş yüz lira değerindeki üçüncü sorumuz geliyor.
Kaç? Son karar.
İnsana benzer biçimde algılama, öğrenme, fikir yürütme, karar verme gibi işlevleri sergileyebilme yeteneğine ne ad verilir? A. Yapay zeka. B. Yatay zeka. C. Çakma hafıza. D. İmitasyon bilinç.
A. Yapay zeka. Son karar. Aslında imitasyon bilinç de güzel bir tanım olabilirmiş.
Güzel bir seçimmiş değil mi? Güzel seçenekmiş.
Evet.
Evet, güzel. Bunu kullanırlar yakında. on bin lira değerindeki dördüncü sorumuz geliyor. İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde yaşayanlara hitap etmek isteyen biri hangisini söylerse cümlesine doğru bir başlangıç yapmış olur? A. Kıymetli Beyoğulları. B. Sayın Beyoğlular. C. Değerli Beyoğlulular. D. Muhterem Beyoğullular.
Beyoğlu Lu olması gerekiyor. O yüzden e, Beyoğulları, Beyoğullular. C. Değerli Beyoğullular son kararım.